Bir e, sayayım.
Bir çırpma kabı, evet mikserimiz.
Kayısılı kuş üzümlü pasta için gerekli malzemeler: bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı ceviz.
Versen. Olur tabii ki.
Hamuru için efendim dört adet yumurta, beş yüz gram taze kayısı, bir paket vanilya, iki su
Kayısıları bana verir misiniz? Çok emin değilim yıkamadım diye.
Tabii ki.
bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı kuş üzümü, bir çay bardağı da tane fıstık olacak.
Lütfen.
Bugünkü menü gerçekten çok güzel. Bakın burada sizler için harika bir masa kuracağız. Böyle sakin, huzurlu, güzel bir program olacak.
Hep beraber.
Ben hissediyorum efendim. Ee, şimdi başlayalım o zaman şefim.
Şimdi şöyle bir e, yöntemi var bu pastamızın.
Hı.
Birinci sırada önce yoğurt. Tam ters istikamette başlıyoruz.
Hı hı.
Normalde kek pasta yaptığımızda önce yumurta ve şekeri çırparız.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz biraz daha farklı yapıyoruz.
Hı hı.
Bir bardak yoğurt, bir bardak toz şeker.
Bir deneme yaparız biz ev hanımları.
Önce ikisini.
Kayısı tatlı mıdır değil midir tabii.
Evet, ay, lütfen. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım tatlıma. Hmm.
Hmm.
Pek bir tatlıymış Serpil.
Öyle mi? Afiyet olsun.
Sen yemedin mi sanki?
Evet, bereketli olsun.
Yok. Vallahi yemedim.
Şekeri, yoğurdu biraz çırpıyorum.
Kız kurban olayım, kıyamam sana.
Vallahi yemedim.
İçine bir bardak sıvı yağını ekliyorum.
Evet. Bir tane alayım ben.
Bu bardağını ziyan etmiyorum. Çünkü buradan yine birazcık sos ayıracağım.
Şimdi e, yoğurdumuzu koyduk.
Yoğurt, şeker, sıvı yağ.
Şeker, sıvı yağ. Okey.
Üçlemesi var. Bardağımız kalsın Nermin Hanımcığım.
Ha, kalsın. Buyurun.
Çünkü içine tekrar sostan birazcık ayıracağız.
Tamam.
Bu pastamızın sosu.
Hmm.
Muhteşem. Bununla elma ile yapabilirsiniz. Şu anda şeftali çıkıyor. Şeftali ile yapabilirsiniz.
Ha, üzerine mi dökeceksiniz?
Üzerine süreceğiz.
Oo, süper.
Üzerine süreceğiz.
Bak bu çok güzel oldu.
Aa, sos gibi.
Bir tane küçük kepçe alabilir miyim rica etsem?
Ee, onu vereceğim ama biz sizinle hiç fırsat olduk olup konuşamadık. Ee, nasıl bir kapta pişireceksiniz?
Ee, borcam olabilir, cam bir kap olabilir, bir kek kalıp olabilir.
Cam bir kap alalım biz.
Ama cam bir kabınız varsa şöyle bir, lütfen, evet öyle bir şey olursa çok daha iyi.
Cam ve düz bir kap benim. Tamam.
Şöyle bir sos elde ettik. Bakın yumurta e, hariç şeker, yoğurt ve sıvı yağla, evet, engelliyor.
Krema gibi zaten. Evet. Hı hı. Çünkü yumurtanın pişmesine... Hı hı.
Şöyle bir kepçe benim için yeterli. Şöyle bir sosunu,
Tamam hocam.
Bu nasıl Ayten Hanım?
ah süper. Şöyle bir ayırıyorum.
Tamam.
Bu kenarda bekleyecek.
Tamam. Üzerine sürmek için ayırdık.
Hemen, evet, yumurtalarını,
Hı. dört adet yumurtamız var.
yumurtanı, evet.
Yağlayayım ister misiniz?
Lütfen.
Ee, mark şey tereyağıyla.
Evet, lütfen tereyağına. Şöyle şimdi yumurtalarını
Güzelce. Evet.
şöyle hızlıca
Ee, biraz bir kepçe kadar e, sostan ayırdık efendim.
ayırdık.
Sonrasında üzerinde kullanacağız.
Hı hı.
Ee, sonrasında dört adet yumurtayı şefimiz içerisine kırdı. Ee, sonra tamam hocam vereyim.
Şimdi kabartma tozu, benim ellerim kirli. Lütfen unun üzerine dökerseniz ikisini. Kabartma tozu, vanilya unumuzun üzerine.
Tamam, kabart. Evet.
Arkasından ele, eleyebilirsek çok iyi olur.
Eleyecek miyiz? Serpil'cim eleğim orada mı tatlım?
Teşekkür ederim bebiş.
Çok basit, çok kolay, çok pratik.
Evet evet. Eliniz de hızlı ben gibi.
Hiç böyle e,
<laughs> Alışmışız artık.
derslerde
Ben arka fırını açacağım.
Hakikaten alışmışız.
alışmışız koştura koştura yapmaya.
Gerçekten öyle. Şöyle.
Bir de eğer mikserle de çırpıyorsanız bu tarifi lütfen kapattıktan sonra elinizle e, karıştırın. Bir spatula ile ya bir kaşıkla
Evet.
Fırını açayım.
evinizde ne varsa onunla şöyle yavaş yavaş söndürmeden yine gayet güzel.
Hı hı. Evet. A- güzelce. Bir de şey e, yormadan, yani öyle saatlerce çırpma, karıştırma, köpürtme olayı da yok.
Evet, çok aynı yöne hep. Aynen. Şimdi mikserle çırptığımızı biliyorsunuz o kabarıyor. İçine koyduğumuz sıvı malzeme, yani sulu malzemeleri eklediğimizde yavaşça aşağı iniyor tekrardan.
Hı hı. Evet evet. Hı hı.
Ama bunu yaptığınızda kekiniz çatır çatır çatlayacak.
Evet.
Konu komşu herkes merak edecek.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bunu kim yaptı?
Tarifi kimden? Ayten şefimden.
Nereden aldınız?
<laughs> Ay canım benim.
Nermin Hanım'ın mutfağından aldık diye.
Evet.
Bu kadar. Bakın içine bir şey koymuyorum.
Hı hı.
Gayet kolay, gayet basit. beş dakikada hazırladık.
Tamam.
Şimdi
Baya böyle güzel katı bir şöyle heh, bu tarafa doğru döndürelim. Hı.
şöyle yapayım hemen.
Aynen, süpersiniz. Bir spatula alayım tatlım.
Şöyle bir şey bir ittirelim mi?
Ben alayım hocam.
Buyurun.
Şöyle güzelce sıyırıyoruz.
Hı hı. İçinde kalmasın. Hele evde çocuklar varsa verin eline, parmakları parmaklaya yesin.
Evet. <laughs> Değil mi? Eskiden anneler yedirmezdi bize. Kurt çıkar içinde, çiğ kek yenmez derlerdi.
Vallahi çocuklar öyle güzel yiyor ki.
<laughs> Serpil vereyim bunları.
Benim kocaman oğlum hala e, kek karıştırdıktan sonra geliyor, bekliyor.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir ortadan olur.
Evet. Bıçak vereyim isterseniz.
Zaten yumuşak o da olur. Böyle de yapabiliriz.
Islak bence.
Hemen. Hatta bunun içindekileri bile kullanıyoruz.
Tamam. Kayısıya bıçak vurulmaz dediler ama ben böyle itinalı çıksın isterim.
Evet, ben de çoğunlukla şöyle isterseniz ortadan kesin, isterseniz şu şekilde.
Güzel çıksın şöyle kalıp gibi.
Şöyle güzelce.
Aa, çok pratik. Direkt üstüne koydunuz.
Evet.
Cevizi peki ne zaman girecek?
Şimdi hepsi sırayla.
Bugün mutlaka bu tarifi deneyin. Bence evde kuru kayısı varsa onunla bile yapabilirsiniz.
Aynen öyle.
İlla ta- taze kayısı almanıza gerek yok efendim.
Şimdi mevsimi ne varsa.
Özellikle Malatyalılar doludur kuru kayısıları. Değerlendirsinler. Benim evde kuru kayısım var, ben yapacağım.
Kuru kayısı, taze kayısı, şeftali, elma, armut ne varsa.
Hı hı. Ya
Bunun üzerine istediğinizi kullanabilirsiniz.
ben hep diyorum, her kadın kendi mutfağının şefi. Mutfağa girdiğinizde ne istiyorsanız, içinizden ne geçiyorsa.
Aynen. Mutfağımızda çareler tükenmez. Biz ne varsa onunla değerlendirmeyi çok seven bir milletiz.
Kesinlikle.
Türk milleti, Türk hanımları olarak.
Hı hı.
O yüzden Şimdi, evet.
Bunu Serpil'e vereyim, aklım kaldı.
Aa bak işte teşekkür ederim.
Bak kıyamadım bak.
Şimdi şöyle bir dizdik.
Tamam.
Üzerine kuru üzümleri biraz suda da bekletebiliriz.
Hı hı.
Ama e, kayısılarımız sulu olduğu için ben suda bekletmiyorum.
Hı hı.
Normalde suda bekletebilirsin.
Değil mi? Zaten yumuşayacak şimdi pişerken.
Evet. İkisi beraber.
Çok da güzelmiş kayısı gerçekten. Sevdim.
Şöyle. Bunun üstüne damla çikolata dökebilirsiniz. Üstüne ne varsa ille hepsini kullanmak zorunda değilsiniz.
Hmm.
Yine bolca.
Bakın o çok iyi oldu ya.
Ne zengin bir şey o.
Şimdi biz bugün ekran önünde olduğumuz için biraz bolca kullanıyoruz ama evinde ne varsa istediğinizi kullanabilirsiniz.
Bir de e, aynen ben hani böyle bir tablo açıkçası beklemiyordum. Ben hani böyle ne bileyim keseceğiz falan sonra krema yapacağız gibi e, sosundan ayırdık.
Yok.
Çıktıktan sonra sıcakken herhalde üzerine sürülecek.
Ay. Bir on dakika, on beş dakika kadar e, fırından çıkar.
Oh.
Eğer zamanımız varsa bir on dakika dışarıda bekletebiliriz. Ama şimdi ekran önü olduğu için zamanımız olmayabilir.
Evet.
Fırına vereyim ki dışarıda. Cevizleri bütün bütün şöyle şöyle aralara.
Dinlensin. Dişe gelecek. Bu de cevizler dişe gelecek efendim.
Evet. Şöyle şöyle ağzımıza.
Harikasınız. Ayten şefim valla süper.
Bakın beş
Ederim.
Rabbim her şeyi gönlünüze göre nasip etsin.
dakikada hazır. Çocuklarınızla beraber yapabilirsiniz.
Valla süper.
Yarısını yerler, yarısını yaparlar. Fırına atabilir.
Çok güzel.
yüz seksen derecede ortalama otuz otuz beş dakika arasında pişmeye bırakırız.
Çok güzel. Hı hı.
Zaten kabaracak, o kek kokusu çıkacak.
Harikasınız. O zaman bunu Serpil'ime vereyim.
Fırına verelim.
Buyur tatlım.
Aldım gidiyorum.
Ee, Serpil'im onu koysun.
Çıktıktan sonra şöyle kenara alacağız.
Sosumuzu ayırdık. İkinci tarifimiz ne olacak Serpil'im?
Ee, ekmeği yapalım Nermin, senin ekmeğini.
Tamam.
Tamam, olur.
Bugün de tatlı tatlı şeyler. yüz seksen dediniz değil mi Ayten Hanım?
Evet, yüz seksen
yüz seksen derecede.
Fanlı mı çalıştırayım?
dereceye ayırdık.
Lütfen.
Fanlı.
Hmm, bu efendim sosumuz. Bunu birazdan kekimiz fırından çıkınca
Sosumuz biraz da, evet.
Ben şöyle alayım Ayten Hanım sizi.
kullanacağız. Onu da kenara koyayım.
Lütfen. Buyurun.
Ee, güzel, lezzetli bir...
Sonra içindekileri çıkarıyorum.
Hı hı.
Tekrar bir kaynatıyorum. Bir gece bekletiyorum. Ertesi gün pişmeyi alıyor.
Harika.
Hoppa Ayten Hanım.
Evet.
Şöyle, evet, bir yandan yapımına başlayalım efendim.
Oraya mı geleyim?
Ee, hızlı hızlı ekmekler de pişti.
Ay bir de ağır ki.
Ben alayım mı? Heh. Sen şimdi iğne de oldun, kurban olayım. Yaş geldi Allah'a şükür. Gençti ya, anca geldi.
Nermin'ciğim haftaya seninki de geliyor. Aramızdaki yaş var tatlım benim.
İki yaş deme bari. İki yaş deme bari.
İki.
Millet de gerçek sanacak.
Nermin kırk altıyım ya ben, onun için yani kırkın altı.
Heh. Ekmekleri de alalım köküm.
Geliyorum. Hemen geldim.
Ee, şimdi ne yapıyoruz şefim?
Şimdi pastamız çıktı.
Hı.
Kayısılı pastamız bakın içlerine gömüldü.
Ben onu süreyim mi isterseniz?
Şimdi bütün üstüne, her tarafına evet krema sürer gibi hepsini bir güzel sürüyoruz.
Heh. Böyle mi? Oo, siz bu işi biliyorsunuz efendim. Aman ya Rabbim. Bir yandan da tantuniyi başlayalım, anca pişer.
Hemen şimdi e, tavuk göğsümüz var, tavuk but, hangisini isterseniz, akşamdan kalan tavuğunuz da olabilir, inciğiniz olabilir, ne varsa evde.
Heh. Hı hı. Hı hı.
Şöyle küçük küçük kuşbaşı kuşbaşı doğradım ben.
Tamam hocam. Hı hı.
Bir adet kuru soğanımı önce yemeklik
Buraya alayım Serpil.
Geliyorum.
doğruyorum. Şöyle ince ince.
Hı hı.
Evet, ince ince doğruyoruz.
Evet. Yeşil biberlerimi aynı şekilde.
Aman, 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 aman efendim. Bak, bak, bak.
Oo, maşallah, maşallah.
Çıtı pıtı. Bugün ne yaparsak güzel oluyor. Şimdi dur, onları göstereceğim. Emrah'cığım çekiyor.
Tantuniyi içine doldurabiliriz demektir.
Emrah çekecek bu güzellikleri. Bak hemen yukarıdan bana bir tane ayır diye mesaj geldi. Bilmiyorum, düşünmem lazım.
Sipariş geldi.
Yüksel Bey mi istiyor?
Hı hı.
Aa tabisi.
Patron, büyük patron.
Aa ayırmamız lazım.
Oo. Evet.
Şimdi ocağımızı
Ay çok güzel oldu bu Ayten Hanımcığım. Vallahi süpersin.
Ellerinize sağlık.
muhteşem bekledikçe çok daha güzel oluyor.
Bakar mısın? Bakar mısın? Bakar mısın efendim? Işıl ışıl bir tablo ama bu sosu ayırmak muhabbeti gerçekten hoşmuş.
Çok
Bunu
Güzel.
zekice.
Çok zekice bak.
Çekti içine.
Oh, oh.
evet. Şimdi bu biraz beklesin, inanılmaz bir lezzet oluyor.
Sıcak. Bugün bugün tamam, görsel şovumuz var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.